Hesabımla ilgili birkaç şey göstereceğim. İlk önce bir açılmasını bekliyorum. Evet, açıldı. Şöyle bir kısaca göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde. Burada benim hesabım var.
Keskin nişancı hazır. Bana hedefi göster.
Bu şekilde. Burada kendi fotoğrafım. Burada daha çok kullandığım kahramanlar var. Buradan arkadaşlar A testi yapabilirsiniz. Oyuna başlamadan önce size onu göstermeye çalışıyorum. Buradan test ediyoruz ve MS'ye uğramadan oyunumuzu oynayabilmek için A testi gerekiyor. Evet arkadaşlar.